Bugüne kadar Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından Van'a gönderilen 4 etap imar durumu söz konusudur. Depremden bugüne kadar 3 yıl geçmesine rağmen halen imar netleşmemiş Van'da, halen imar nihayet kazanmamış ve son olarak gelen etaplar içerisinde 3. etap Van Belediyesi tarafından 1050 hektarlık alanı onaylanmıştır. Bu da 15'te bir anlamına gelmektedir. Dolayısıyla 15 bin hektar içerisinde 1000 hektarı onaylamak da yani çok doğru bir yaklaşım değildir. Bu konuda Van Belediyesi tamamen iradesini ortaya koymamıştır. Van'da ekonomik krizin olması ve Van'da bu kadar ticaretin durmasının nedenlerinden bir tanesi imardır. İmar durumunun şekillenmemesi ve netleşmemesi maalesef Van'daki ticaret akışını durdurmuştur. Bu nedenle bu imar durumun 3 yıldan beri muamma olan bu imar durumunun bir an önce hayata geçmesini, Belediye ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın, Belediye Başkanlığı'nın bu konuda konsensüs içerisinde olmalarını, bir an önce Van'ın ayağa kaldırılması gerektiğini, fiziki olarak dahi da Büyükşehir Belediyesi olma kabiliyeti içerisine girmesi gerekmektedir. Dolayısıyla bugün imar konusunda Van çok kan kaybı yaşamaktadır ciddi anlamda ve bu ne olursa olsun bir an önce ivedilikle çözülmesi gereken konulardır. Van'ın imar durumu şu anda halen belirsizliğinde korumaktadır. Çevre Şehircilik Bakanlığı buraya geldiği zaman biz 3 ayda Erdoğan Bayraktar 3 ayda biz burada imar durumunu çıkaracağız demişlerdi. 3 ayda Van'a kazandıracağız bu imar durumunu demişlerdi. Fakat 7 ve 8 aydır geçmesine rağmen 7-8 aydır bugün dahi Van'ın imar durumu halen netlik kazanmamıştır. Bakanımız sözü yerine gelmemiştir. Hayata geçmemesinin nedenlerinden bir tanesi Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bu konuda dirayetini ortaya koymaması ve bu konuyu çok ciddi önemsememesidir. Çevre Şehircilik Bakanlığı depremden sonra depremden daha fazla bu imar durumunun Van'a zarar verdiğini bildiği halde Van'ın imar durumunu nihayete kavuşturmamış ve Van'a kazandırmamıştır. Van Belediyesi gelen 3. etap imar durumu karşısında tamamen sessiz kalmıştır. Sadece 1050 hektarını onaylanmıştır. Geri kalan 14.000 hektarını şu anda askıya almıştır. Ve halen netlik kazanmamıştır. Dolayısıyla Van Belediyesi bugün Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından gelen bu imarı nihayetinde kabul etmiyorsa bugün kabul etmiyorum demesi gerekiyordu. Ama halen dahi kendisini ne kabul ettiğini ne de etmediğini ifade ediyor.
Bu da belediyenin burada net olmadığını bir göstergesidir. Belediye bugün isterse şu anda Van'ın hayatını değiştirebilir, Van'ı gerçekten güzelleştirebilir. Biz bu konuda belediyenin biraz daha da duyarlı olmasını istiyoruz. Bizler Van Ticaret Sanayi Odası Başkanımıza Van'ın imar durumunun ne kadar ciddi oranda sorun yaşadığını, halen hayata geçmediğini ve Van'ın ekonomik olarak sıkıntılara darboğaza itildiğini, Van'ın imar durumunun Van'da ruhsat verilmemesinden dolayı inşaat yapımına da engel olduğunu ve Van'ın imar durumunun şekillenmemesi, Van'ın ekonomisini alt üst ettiğini bir şekilde burada Van Ticaret Sanayi Odası'na beyan ettik. Van Ticaret Sanayi Odası Başkanımız da bu konuyla ilgili bir dosya hazırladı. Bunu Başbakanımıza sunmak üzere. Ve bu dosya Başbakanımıza verilmiştir şu anda.